Merhaba arkadaşlar, hepinize kolay gelsin. Hırkamızın yapımına son sürat devam ediyoruz. Bilmiş olduğunuz gibi bugün 3. motifi çalışacağız sizlerle beraber. Aramızda yeni katılan arkadaşlarım var ise açıklama kısmına oynatma listesini ekliyorum. Oradan birinci videodan itibaren bizlere ulaşabilirler. Birinci motifimiz toplam 6 adet çalışacağız. İkinci motifimiz bundan toplam 11 adet çalışacağız. Üçüncü motifimiz ise hemen şöyle göstermek istiyorum. Birinci motifin şöyle yarısı şeklinde çalışacağız. Şu şekilde şöyle bir motif çalışacağız. Genişliği birinci motifin uzunluğuyla sırası aynı olacak arkadaşlar. Buna dikkat edeceksiniz. Zaten ikinci motifimiz de birinci motifin yarısıydı biliyorsunuz. Sıralar hep aynı denk geliyor. Bu şekilde çalışıyoruz. Hadi bakalım üçüncü motifimizin çalışmasına başlayalım sizlerle beraber. Bu sefer güzel bir yeşil kullanacağım. Açık bir yeşil orta kısımda. Üçüncü motif için ise 4 tane motif çalışmanız gerekiyor. Hemen yapacağımız işlem, bir tane zincirden sonra şu ara kısmı boşaltayım. Şöyle. Evet, boşa denk gelsin. Şöyle kilitledikten hemen sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektik. Başına doladık. 1, 2, 3. zincirin tepesine geldik. Kilitledik, ikili trabzan. Toplamda 2 tane oluştu. 3, 4, 5 tane ikili trabzanımızı çalıştırdık. Yapacağımız işlem burada hemen 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekmek, motifi şu şekilde konumlandırmak, başına dolamak, 1, 2, 3. zincirin tepesine gelip ikili trabzanı oluşturup 2, 3, 4, 5 tane ikili trabzanı oluşturduktan sonra şuradaki alana gelip burayı kilitliyoruz. Tıpkı birinci sırada yapmış olduğumuz işlemin aynısı. Yukarıya çıkmak için 1, 2, 3 zincir. Toplamda buradaki ikili trabzan olarak geçiyor biliyorsunuz 3 zincirlik alan. İkinciyi çalıştırıyorum. Üçüncü, dördüncü, Ve 5. için 2 tane zincir çekiyorum. Aşağıya dönüyorum. Buradaki alanı, şu kenarları tek ilmek değil de şöyle arkadan gelecek çift ilmekle alıyorum ki biraz daha sıkı oluyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Başına doluyorum. 1, 2, 3.'ye gelip batıyorum. Toplamda buradaki ile beraber bakın 2 adet ikili trabzan. Şu an 3. 4. ve 5.'yi çalıştırdıktan sonra buradaki alandaki yere geliyorum, kilitliyorum, bir zincir çekiyorum ve kesiyorum. Böylece yarım alanımız oluşmuş oluyor. Hemen farklı bir renk atayalım. Şöyle iplerimiz karışmadan. Bu sefer beyaz kullanmak istiyorum. Yapacağım işlem, bu alt kısımdan devam edeceğim için bu tarafa sağa ve sola, aynı zamanda yukarıya doğru uzayacak. Hemen motifin sağ tarafına ipi kilitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Başına dola. 1, 2, 3. zincirin içerisine geliyorum. İkili trabzanlarım. İkinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci. Tamamladım. Yeşil renkteki alanı birleştiriyorum. Yükselme zinciri 1, 2, 3. Toplamda burayla beraber 5 adet ikili trabzan. İkinciyi çalıştırıyorum. 2, 3, 4 ve 5.'yi çalıştırdık. Gelip buraya kilitliyorum. Renkleri birbirine bağlıyoruz. 1, 2, 3 zincir. Başına doladım. İkinci ikili trabzan, üçüncü ikili trabzan, dördüncü ikili trabzan, beşinci için 1, 2 zincir. Alt noktaya geliyorum, kilitliyorum. Şuradaki alanı Tekrar başına doluyorum. Hemen şuradaki alanın altına gelip birinci ikili trabzan, ikinci, şuradaki üçüncü, dördüncü, beşinci için 1, 2 zincir çekiyorum. Geliyorum buraya, kilitliyorum. Bu sefer burayı uzatabilmek için 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir başına doladım. Üçüncü zincir deliğinin içerisine 2, 3, 4, toplamda 5 ve geliyorum buradaki yeşil alanı burayı kilitliyorum. Bir zincir çekiyorum ve ip değişikliği. Bakın şu şekilde duruyor. Bir sıra daha örelim dilerseniz. Bunu da ne renk yapalım acaba? Pembe çalışalım. Pembemiz de çok güzel. Gene sağ taraftaki alandan en alt kısımdan 6 tane zincir çekerek başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 doladım. 3. zincire geldim, battım. İkili trabzanlar, ikinci, 3, 4, 5.'yi tamamladım. Beyaz ile alanı kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir. Aynı noktaya ikili trabzan, 2, 3, 4, 5. Geliyorum buradaki beyaz alanı birleştiriyorum. Bakın aynı sıraya denk gelmiş oluyorlar. 1, 2, 3 zincir, ikili, üçüncü, dördüncü, beşinciyi tamamladım. Burayı bağladım. 1, 2, 3 doladım. 2, 3, 4. Dönüşte olduğum için 5.'ye 2 zincir çekiyorum ve aşağıya dönüyorum. Başına doladım. Yeşille beyazın arasına 1, 2, 3, 4. Tekrar 5 için 1, 2 zincir tepe noktasına, yeşille beyazın arasına ikili trabzan, 1, 2, 3, 4. Beşinciyi çalıştırabilmek için 2 zincir, alt noktaya bağlıyorum. 6 zincir genişletmek için 1, 2, 3, 4, 5, 6. Başına doladım. Üçüncü zincirim 1, 2, toplamda 3 oldu. 4 ve 5. Burası bizim üçüncü modelimiz. Şöyle birinci motif ve ikinci motif yan yana gelecek. Buradaki ikinci motifin bir tanesi buraya. Şöyle daha genişten alayım. Bakın birinci motif, ikinci motif, üçüncü motif aynı bunun uzunluğunda olacağı için daha sonrasında buradaki motifin aynısı şurada olacak. Orası da omuza dönecek arkadaşlar. Yani omuzun tam şu noktası şöyle denk gelecek. Şöyle. Şöyle denk gelecek. Birinci motifle ikinci motif aynı yere. Şuraya da birinci motifimiz gelecek. Onları zaten sizlere göstereceğim. Şöyle 1 diyelim. 2, üçüncü motifimiz. Birinci motifin yarısı ikinci motif. Tam yarısı. Üçüncü motif ise boyuna yarısı. Herkese kolay gelsin.